Hayvan ölecek. Lan oğlum kuşu niye çektin?
O atlayıp kurtarsak.
Hassiktir. Kanka ölecek lan. Mücahit ne yaptın gözünü seveyim.
Kanka
Beni de çek.
Kanka hayvan ölecek.
kopar, koparacak mı kanka?
<laughs> Kanka. Hassiktir.
Çek çek.
Abi havada takıldı ya.
Çek çek. O geldi sen abi çek.
Hemen al da kurtar bari. Abi arada bir bırakıyorum, nefes alsın hayvan.
Çabuk çabuk.
Çek çek çek.
Ya çek oğlum çabuk çek, ölecek hayvan ya.
Ne koparacak? Yürü lan.
Çek çek çek.
Altında mı kanka? Yok, eline takıldı
Video mu çekiyorsun?
Aynen.
herhalde ya.
Çek çek.
Çek. Hızlı çek de getir kurtaralım.
Kanka can çekişiyor çabuk ya.
Bak belki de kurtardı o şimdi. Yok kurtarmadı abi. Boğulacak o da abi.
Hayda. Oğlum ben dokunamam lan ona.
Getir sen, ben açarım, getir.
<laughs> Açabilir misin?
Ha?
Aa kaçtı.
Süper. Kurtardı mı? Kurtardı, baksana gidiyor.
Vay amına koyayım. Millet balık <laughs> kanka.
Bak.
Millet balık tutar biz kuş tutuyoruz amına koyayım.
Üstüne bir de balık geliyormuş.
Ulan harbi var ya.
Ha harbi bak.
Vay amına koyayım ya.
Kuş nerede lan, kuş kaçtı yok.
Bir oltayı gemiye atar, biri kuş tutar.
Açsana.
<laughs>
Bana o kadar aç izleyelim bak.
Güzeldi kanka.